Altı altı.
Evet. Sinan'la tavla oynuyoruz.
Bitti. <laughs>
Ee, beni yenecek mi bakalım?
Yani bitti ama.
üç bir.
Üç.
Aa, bende yok. Oyna.
Evet.
Sıra sende. altı bir. Şimdi toplamaya başlıyorsun Sinan. Dur. altı, bir neresi?
Bir neresi burası?
Birden bir tane alıyorsun. Bir tane alıyorsun.
Bir.
Alıyorsun. Tamam. altıdan da al bir tane.
Altıdan.
altı nereydi?
Buraydı.
Evet. Oradan da bir tane alıyorsun. Şimdi toplamaya en önce toplayan kazanıyor bunda. Tamam mı? Ben daha toplayamadım bak. beş beş.
Üç. <laughs>
Vay. Tamam. Ben de ben de toplamaya başlayacağım. iki.
Altı. Altı iki.
Evet, oyna bak.
Altı. Altı.
altı tamam.
Altı. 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 Bir, iki, üç. Hadi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Tam aldın ya bir tane.
Aldım canım.
Bir de iki var. iki alacaksın.
İki aldım ya.
ikiyi almadın.
Bir, bir.
Hayır.
Aldım.
Almadın. iki neresiydi?
Bir, iki, üç. Ay, iki bu.
Tamam, ikiden alacaksın.
İkiden aldım ya ben. Bir, iki, iki, iki.
Tamam.
İki olmuş.
Tamam. Sıra bende. Kaç tane aldın sen?
Bir, iki, üç, dört. Dört tane almış.
Ben hiç alamadım lan. dört üç.
Dört, üç.
Şu dört.
Dört, üç re.
Şu da üç. Oyna.
Ha. Şöyle zarları elimde yapayım.
Evet, Sinan kazanamayacak. bir dört.
Bir, dört.
Evet, bir tane.
Bir, iki, üç, bir, bir, iki, üç, dört.
<clears throat> Tamam, oradan bir tane. Bir tane de bir de bu var.
Bir.
Bir nereye?
Bir.
Evet. <coughs> Karıştırma.
Aha. Benim çok olmuş.
Sen öndeysin hep ya. dört bir.
Dört, dört, bir. Bende, sende de aynısı çıktı.
Bir tane bir, bir tane dört.
Bana aynısı çıktı.
Bunu ben kazanacağım gibi geliyor arkadaşlar. dört dört.
Dört, dört.
O zaman o dörtteki hepsini alıyorsun Sinan.
Bir.
O dört mü?
Hayır. Bir, iki, üç, dört.
Hayır, yanlış sayıyorsun. Sana nasıl gösterdim?
Bir, iki.
Bir nereden başlıyor?
Ha?
Bir nereden başlıyor?
Buradan.
Oradan mı başlıyor? Bak bakalım.
Buradan başlıyor.
Tamam. Say.
Bir, iki, üç, dört.
Evet. Tamam. Tamam. Oradan alacaksın işte.
Dördü mü aldım?
Bir tane daha al.
Tam da aldım.
Tamam.
Oo, çok yüksek.
dört dört geldiği zaman hepsini alıyorsun.
<laughs> Sen kazanıyor mu?
Tamam.
Ben kazanıyorum.
Evet. Sinan kazanamayacak. Ben kazanacağım. dört üç.
Dört üç mü?
Şu üç. Şu da dört.
Ben de mesela.
Ulan Sinan'ınki daha az lan.
dört.
dört, dört, üç. dört, üç.
dört, üç. Aa, sen de dört üç attın.
bir, iki, üç,
Tamam. Aferin. dörtte yok. dördü dört boş.
dört, dört. dört de yok.
dörtte yok. dört boş almış. Bende kaçta? Ben, bende altı ile beş var. altı üç.
altı, üç. <laughs>
Bu altı, üç yok. üçün boş.
Evet.
Sıra sende.
üç,
beş üç. Oo.
beş, üç. bir, iki, üç, dört.
Bak yanlış sayıyorsun.
bir, iki, üç, dört, bir, bir, iki, üç.
iki. Tamam. Bak burada at. Tamam.
Sonra beş,
Tamam. Bit. Tamam. Bir de üç, üçten alacaksın.
üç, bir ve burada üç.
Hı hı.
üç bu.
Oo, sen bu oyunu alacaksın gibi geliyor.
O bir, iki, üç, dört tane kalmış.
Bana da beş üç geldi.
beş, üç geldi.
beşten bir tane, üç yok bende Sinan.
üç yok o zaman.
Oğlum sen bitirdin lan. Hile mi yaptın? Ne yaptın?
bir, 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 altı.
bir altı.
bir, bir, yok.
bir yok. altı var.
altı, bir,
altı hangisi? Bak bir nereden başlıyor?
bir, iki, üç, bir,
Tamam. Hayır, bunları da sayıyorsun. Bak bu çizgilerden sayıyorsun.
bir, iki, üç, dört,
Evet. Pulları saymıyor. Hayır, buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Tamam. altıdan bir tane alıyorsun. Kaç tane kaldı lan?
bir, iki, üç. Üç tane kaldı.
Allah kahretsin. Yenileceğim galiba. Bende kaç tane var? yedi tane. Sende niye o kadar az? bir, iki.
Bir, bir, iki.
bir. Bu da iki. Hadi oyna. Sinan sana iki ile beş lazım. Evet. Oha.
İki, üç.
iki, üç. Tamam.
İki,
Ee, onları almıyorsun. Orası beş. Hemen alıyorsun ya.
bir, iki, bir, bir, iki,
Bak yine yanlış sayıyorsun. Tamam. ikide taş var. Al. üçte var mı?
bir, iki, üç,
üçte yok. O zaman alamayacaksın.
iki,
Tamam. Sadece beşte var şu anda. beş atarsan kaz-
bir, iki, iki tane kaldı.
Allah kahretsin ya. iki var bende.
İki, iki, bir. İki, bir oldu.
Tamam. bir yok. Hadi at.
Oha, üç, üç, dört.
dört de yok. üç de yok.
Evet.
beş atman lazım. altı bir. Bende bir tane var.
<laughs>
Yakaladım seni.
Bir.
Hadi. iki bir. Yok.
Ben kazanmak istiyorum.
Olur mu öyle ben ka- Aha!
Altmış altı.
altı bir. Yakaladım seni. Bana da beş lazım Sinan.
Düzgün at, düzgün at.
Beş nasıl? Beş, beş nasıl oluyor?
Bilmiyorum. Evet, atabilecek mi? Evet. Sallıyor, sallıyor. Evet. Hadi okul saati geliyor Sinan. Çabuk at. Ayarlama, zarları tutma. Bir bir.
Bir.
Zarları tutarsan böyle olur işte. Uyanık.
Lütfen.
Hemen hileye kafa çalışıyor. Bende de bir bir. Hadi çık hızlı hızlı ok- okula geç kalacağız. Aha. beş geldi bir tane. Bir tane alıyor. Bir tane alıyor.
Bir.
Bir yok. beş var.
Bir, iki, üç, dört, beş, beş.
Tamam. bir, bir yok.
Bir.
bir yok. bir boş bak. Evet. Bende iki tane var. Sinan'da bir tane. Allah be. Hadi. Oyna.
Hadi kaybet.
Evet. Sinan mı kazanacak arkadaşlar? Yine gelmedi.
Hadi hadi.
beş dört. Allah. Benim de bir tane taşım kaldı.
What?
Hadi evet, Sinan beş atsın. Allah! Arkadaşlar Sinan beş attı. Ve oyunu kazandı.
Ya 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 ya.
Çak. Ulan ilk defa öğrendim. Müzik öğrendim lan. Çakal.